Bu hafta da yine sizlerin karşısındayım. Sizler için hazırlanan bu hazır sistemleri karşınıza çıkartacağız. Öncelikle işlemcimden başlamak istiyorum. Sizleri daha fazla oyalamayayım. İşlemci tarafımda Intel Core i beş on iki bin dört yüz F iki nokta elli gigahertz frekansları bulunan işlemcimizin on sekiz megabayt ön belleği bulunuyor. İşlemci tarafında oldukça güçlü bir işlemciyi tercih ettik. Zaten güncel olan oyunlarımız ve programlarımızı gayet rahatlıkla çalıştırabilen bir işlemci. Hemen anakartıma geçmek istiyorum. Anakart kısmında bizi M S I'ın Pro H altı yüz on M E modelimiz karşılıyor. D D R dört destekli anakartımızın üç bin iki yüz megahertz frekans hızı da destekliyor. Zaten RAM kısmına geçtiğimizde de bunların ne kadar uyumlu olduğunu sizlere tekrardan aktarmış olacağım. İsterseniz şimdi ekran kartı kısmına geçelim. Ekran kartı kısmında yine M S I'ın GeForce R T X üç bin altmışı bulunuyor. Ventus iki X modelimiz overclocklu on iki gigabayt bellekli şeklinde bize sunuluyor. Hemen isterseniz RAM ve bellek kısmına geçmek istiyorum. RAM kısmına geldiğimde G-Skills'in sekiz gigabaytlık iki adet C L on altı değerine sahip RAM'lerimiz bulunuyor. Yani toplamda on altı gigabaytlık bir RAM'imiz var sistemimizin içerisinde. RAM'lerimiz de yine üç bin iki yüz megahertz hızlara ulaşıyor. Az önce de belirttiğim gibi anakartta oldukça uyumlu RAM'lerimiz var. Hemen depolama kısmına geçmek istiyorum. Depolama kısmında ise M iki S S D'miz yine kasamızın içerisinde yerini aldı. Crucial'ın bir terabaytlık üç bin beş yüz megabayt okuma hızı ve üç bin megabayt ise yazma hızımız bulunuyor. Bu da oldukça güzel değerler. M iki S S D'mizde bu performanslı sistemimize güzel bir şekilde katkı sağlıyor. Son olarak kasama da değinmek istiyorum. Thermaltake'in S iki yüz T G modelimiz bulunuyor. Kasamızın içerisinde Power Supply kısmında da altı yüz elli wattlık seksen plus'lık bir güç kaynağımız da bulunuyor. Kasamızın içerisinde dört adet de fanımız bulunuyor. yüz yirmi milimetrelik fanlarımız içerinin hava akışını da oldukça iyi bir şekilde sağlıyor. Ürünün satın alma linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum ve buna benzer birçok sistemi de aşağıdaki açıklamalar kısmında buluyor olacaksınız. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.